Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese günaydın olsun. <clears throat> Allah'ın selamı, bereketi, huzuru hepinizin evine gelsin arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Umarım Cenab-ı Allah'tan hepiniz iyisinizdir. <clears throat> Biraz benim başım ağrıyor. Ondan biraz sesim kısık. Biraz, biraz yani çok değil de. Ben de soracak olursanız yine tezgah başındayım. Bugün kızartma yapacağım arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşacağım. Birazını fırında yapacağım. Birazını da yağda yapacağım. Onu da sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Mutlusunuzdur inşallah, huzurlusunuz. Cenab-ı Allah hepinize sağlık versin. Geçim düzeni versin. Bereket ve rızık genişliği versin kurban olduğum Allah. Hepimiz ne için mücadele yapıyoruz? Bir rızık için, bir helal kazanç için. Allah herkesi haramdan korusun, içinde de ben arkadaşlar. Şimdi tarifime geçelim. Şöyle arkadaşlar, 2,5-3 kiloya yakın patates soydum. Elma dilimi yaptım. 1,5 kilo patlıcan, 3 adet domates, bir demet de şöyle 250 gram falan da sivri kıl biber, bir su bardağından bir parmak aşağıya sıvı yağ, tuz ve kekik. Burada da pul biber ve karabiber. Şimdi şu patateslerimi önce yıkadım, süzdürdüm. Şöyle sıvı yağını üzerine aldım. Aynı şekilde pul biberle karabiberi de şöyle her tarafına gelecek şekilde. Kekik ve tuz. Tuz 2,5 baharat kaşığı, pul biber 2 baharat kaşığı, karabiber 1 baharat kaşığı, kekik 1,5 baharat kaşığı. Şöyle ben bunu harmanlayayım. Ben bunu fırında pişireceğim. Bunu fırında yapacağım patatesi, elma dilimini. Patlıcanla biberi de yağda. Patlıcan fırında pek güzel olmuyor. Yağda kızardığı zaman daha güzel, lezzetli oluyor. Şimdi ben bunu tepsinin içerisine alayım. Şöyle fırın tepsisine. Bakın. Ben bunu şimdi fırına vereceğim. Fırında kızarsın. Şunları alayım fırına.
Fırını 250 dereceye ayarladım arkadaşlar. Şimdi sıra patlıcana geldi. Patlıcanları önce soyacağım. Yıkadım patlıcanları. Soymadan önce kabuklarını ben yıkıyorum. Şöyle soyayım. Çok az böyle şey kalacak kabuğu. Çünkü bunu ben uzun uzun kızartacağım için. Şöyle arkadaşlar. Ben bunun üstüne yoğurt su yapacağım. Şey koymayacağım, sarımsak. Hani burası, tekrar söylüyorum, iş yeri olduğu için sarımsak yemiyorlar. Sarımsak. Sadece tuza, yoğurda tuz atıyorum biraz. Biraz da ya kekik ya pul biber. Onları atıyorum yoğurdun üzerine, içerisine. Şöyle bakın. Ben bunları güzelce kafalarını aldıktan sonra şimdi patlıcanları şöyle ortadan kesiyorum. Kestikten sonra bir de böyle üçe böldükten sonra arkadaşlar şöyle 1, 2, 3 parçaya da böyle kesiyorum. Çok da uzun olmasın, çok da kısa olmasın. Bazı irileri de bir daha ortadan kesiyor. İçi güzel kızarsın. İnceleri 2'ye, kalınları 3'e. Diliyorum. Dildikten sonra tekrar böyle kesiyorum. Bunlar yağ da koyayım ısınsın. Bunu arkadaşlar şöyle bir tuzlayacağım. Burada tuzun içinde biraz duracak. Su tutacağım. Süzeceğim. Önce biraz tuzlu suda dursun. Tuzda dursun. Sonra su üzerine alacağım. Biberleri de yıkadım. Süzüldüler. Şöyle bunları da uzun uzun. Şöyle bir parmak boyu değil de yarım parmak boyunda Bu şekilde. Biberleri yağın içerisine alıyorum. 3 tane de tuz attım, sıçramasın. Şimdi ben patlıcanları yıkayacağım. Patlıcanların yıkadıktan süzdürmeye aldım. Şöyle iki kat altına havlu peçete sardım. Patlıcanları aldım tezgahın üzerine. Şöyle üstüne de kurulayım. Biberler kızarıyor bakın. Borcamın içerisine havlu peçete serdim. Bunları havlu peçetenin üzerine alıyorum. Şöyle onları da kurulayım ki sıçramasın yağ içerisinde. Bunlar da kızarsın.
Patlıcanlar kızarmaya başladı. Şöyle bir harmanlayalım. İyice kızarması lazım. Kızartma olduğu için, başka bir işlem görmeyeceği için güzel kızarması lazım. Çünkü direkt bu yiyecek patatesin yanında. Şöyle şimdi bunlar da kızardı. Bunları da alıyorum yağın içerisinden. Şöyle sallayalım ki yağ süzgeçten süzülsün. Yine aynı borcamın içerisinde havlu peçete var. Onun içerisine alalım. İkinciyi de atıyorum. Zaten 2-3 tava olur. Bunu da attıktan sonra bir tava geriye kızartmam kaldı. Bakın canlarım. Patatesler de kızarmaya başladı. Görüyorsunuz siz de. Hiç karıştırmayacağım. Altı da zaten yağlı olduğu için tepsiye yapışma yok. Altı da üstü de iyice kızarsın. Patlıcan da son. Sonuncu tava kızarıyor arkadaşlar. Bunlar da kızardıktan sonra domatesleri kızartacağım. Yağını süzeceğim tavanın. Öyle tavada kızartacağım. Domatesler de böyle birer dilim, ikişer dilim yanlarına koymak için. Hani renkli bir güzel bir gösteriş olsun.
Son kızartmam da kızardı. Bunu da alıyorum yağın içine. Şimdi domatesleri de şöyle yuvarlak keseyim arkadaşlar. Bunları da kızartacağım. Şöyle tavanın içerisine aldım. Tavada yer kalırsa bir tane daha kesebilirim. 4 tane yapabilirim. Şimdi 3 tane de. Bu zaten kızardığı zaman etrafının kabuğu kendiliğinden açılıyor. Bu niye yanmıyor? Neyse, çakmakla yakayım. Bir domates daha doğrayayım. 4 tane olsun. 4 tane domatesi dilimledim. Dizdim tavaya. Şöyle üzerine de bir tuzlukla ekledim. Bu burada şimdi arkalı önlü kızartacağım. Piştikten sonra kabuğu zaten soyuluyor. Patatesin altını kapatıyorum fırını. Elma dilimli patatesim oldu arkadaşlar. Onu da çıkarayım. Şöyle tezgahın üzerine. Elimiz yanmasın. Aldım arkadaşlar. Bakın kızarmış. Bunun üzerine kızartılmış patlıcanla biberleri de üzerine aldım. Bakın peçete yağı hep çekmiş. Böyle. Zaten buradan servis yapacağım. Altı falan hiç tutmamış. Çünkü altında yağ olduğu için yapışma yok. Domatesler de kızarsın. Böyle bir iki yemek kaşığı kadar yağ eyledim tavanın tabanında. Domatesleri dizdim.
O yüzleri kızarsın, öbür yüzlerini çevireceğim. Domatesleri şimdi şöyle arkalı önlü çevireceğim. Öbür yüzleri de kızarsın. İki taraflı kızartmamız lazım ki kabuğu güzelce soyulsun arkadaşlar. Domatesler de pişti. Şöyle altını kapatayım. Şöyle bakın. Üzerine aldım. Şimdi kabuğunun soyulmasına sıra geldi. Bakın. Şöyle tuttuğunuz zaman kabuklar geliyor kendiliğinden. Şöyle çatalla bakın. Yani kenarlarındaki kabuklar çıkıyor arkadaşlar. Kızartmam tamam arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz. Tabağa koymayacağım. Çünkü soğumasın. Şimdi bunu ben böylece fırına vereceğim arkadaşlar. Bir 10-15-20 dakikaya kadar gelirler. Kanalımda kalın arkadaşlar. Sonuna kadar izlerseniz çok çok memnun olurum. Allah hepinizden razı olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Destekleriniz için bekliyorum. Destek verirseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Reklamları falan hep izleyin. Beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizden Allah razı olsun. Abone olmayan arkadaşlar da abone olursalar çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Şimdiden iyi günler ve iyi tatiller. Bugün cumartesi. Bunu ben yarın paylaşacağım. Pazar günü falan bu size gelecek arkadaşlar. Pazar ertesi gelecek sizlere arkadaşlar. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli kalın.